Bence bu videomuzu Aloha diye başlatmak mantıklı olabilir. <laughs>
Aloha o zaman. <laughs> Herkese merhabalar. Hawaii'deyiz. Bir önceki videomuzu zaten izlediyseniz uçak seyahatimizi gördünüz Hawaii'ye. Çok güzel bir manzarada yeni otelimize geldik. Ne diyorsun?
Şahane, çok güzel. Üç günlük evimizi gezdireceğiz birazdan size.
Aynen.
Burayı çok fazla beğenecekmişiz gibi geliyor. Daha hiçbir şey görmedik ama otelin manzarasından buraya aşık olacağımız kesin.
Aynen. O zaman ne yapalım? Bir önce oda turu atalım. Zaten sonra dışarı çıkacağız. Şuradaki harika havuz gibi bir deniz var, okyanus var. Oraya gideceğiz. Geçici evimize bir göz atalım beraber. Gezelim. Odamız hakkında ne düşüneceksiniz?
Odamızın hemen ilk girişindeki dolapla başlayalım.
Ha.
Şurada böyle bir dolabımız var. Askılıklar. Burada ütü masası. Çok sevindim ütü olmasına çünkü kıyafetler bayağı bir buruştu. Tuvaletimiz var. Bu arada öyle çok çok yeni bir otel değil. Hatta eski bence ama gayet temiz, güzel. Burada duşumuz. Pek de bir şey yok ya. Klasik tuvalet aslında yani. Gayet bize yetecek bir alana sahip burası. Buraya bütün eşyalarımızı dizdik, yerleştik. Sanki böyle <laughs> sanki böyle üç ay kalacakmışız gibi bütün her şeyi yaydık.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Evet, buradan hemen odamıza geçelim.
Buradan hemen odaya geçiyoruz.
Zaten bence şu manzara olayı bitiriyor.
Şundan da bahsetmek istiyorum. Normalde biz Ocean View aldık. Okyanus manzaralı. Daha öncesinde mailleştik bir adamla. O sırada işte YouTube'dan falan bahsettim. O yüzden dedim güzel bir oda verirseniz, güzel okyanus manzaralı bir oda verirseniz çok iyi olur dedim. Girdiğimizde aşağıda az önce check-in yaptığımızda size upgrade yapmışlar dedi. Burası Diamond View Suite olması lazım. Yani suite odaymış burası. Yani oda eski aslında baktığınızda ama yine de esas bence odayı suite yapan manzarası göstereceğiz zaten.
Büyük bir yatağımız var. Suite odanın farkı anladığım kadarıyla burada bir de mutfak köşesi gibi bir şey var, böyle lavabosu. Burada buzdolabı. Aynı zamanda buraya mikrodalgada koymuşlar. Buzdolabımız zaten klasik, küçük minik otel buzdolabı. Üstüne kasa koymuşlar buzdolabına. Böyle iki tanecik kahvemiz var burada. Bunları sabah içeriz. Onun dışında buraya bir tane gömme dolap yapmışlar bu şekilde. Kıyafetlerimizi de astık. Şunun buruşukluğuna bakmayın. Onlar ütülenecek hep. Odanın suite kısmı burası direkt.
Evet, şimdi manzaraya çıkalım, gösterelim size. Ki şu anda bulutlu. Şimdi şöyle bir balkonumuz var. Bayağı büyük. Zaten olayı bu bence. on altıncı kat. Normalde on sekiz katlı burası. Ama görüyorsunuz yani harika bir manzara var. Şurası aslında yanardağ. Tabii şu anda aktif değil. Özellikle şu sahile inmek için şu anda bayağı heyecanlıyız. Görüyorsunuz bir de orada dalga kıran koymuşlar. O dalga kıran sayesinde havuz gibi olmuş orası.
Havuz gibi olmuş orası. Evet, çok böyle çok güzel gözüküyor. Flamingolara olan sevgim <laughs> dövmeyle direkt belli oluyordur. Şu karşısı hayvanat bahçesiymiş. Ben öyle olduğunu bilmiyordum. Az önce oradaki flamingoları gördüm ve <laughs> Ömür'e bir seslenişim var. Bayağı böyle ortalıklarda dolaşan flamingolar var diye düşündüm. O yüzden çok heyecanlandım ama meğersem orası hayvanat bahçesiymiş.
Şimdi ne yapalım? Bence şu aşağıya inelim.
Birazcık tur atalım. Az önce güneş vardı bu arada. Güneşi kaçırdık. Umarım tekrar çıkacaktır. Çünkü genelde bu adalarda böyle bir bulutlu bir güneşli oluyormuş anladığımız kadarıyla. Hadi o zaman aşağıya bir inelim. Şimdi aşağıya indik. Hala hava bulutlu ama göstermek istiyorum size. Hawaii'nin meşhur Waikiki sahili. Bizim otel tam olarak burada. Şurada kalıyoruz. Burası da böyle boylu boyunca Waikiki sahili. Şimdi birazdan hatta şurada denize gireceğiz, okyanusa. Buradan diğer tarafı da gösterelim. Bu tarafa doğru boylu boyunca uzanıyor. Çok güzel bir kum var. Az önce güneş vardı. Tekrar gitti. Ümit ediyoruz tekrar çıkacak. Harika gözüküyor. Hadi gelin biraz turlayalım. Bu otelin altında da çok güzel bir market var. Hemen yanında da Starbucks var. Üzerinde de güzel bir restoran var. Hatta yarın oraya gitmeyi planlıyoruz.
Lulu's görmüştüm orayı. Gözüme kestirdim.
Aynen. Şimdi birazcık şöyle yürüyelim Waikiki sahili boyunca. Geçen videomuzda bu arada kısaca bilgi vermiştim. yüz otuz yedi adadan oluşuyormuş Hawaii. Bilmiyordum bunu daha önce. Sadece böyle beş altı adadan oluşuyor zannediyordum. Bu bizim bulunduğumuz adanın adı Oahu. Buranın da başkenti, Hawaii'nin de başkenti Honolulu. Ve oradayız şu anda tam olarak.
Biz burada üç gece kalacağız. İlk günümüzdeyiz şu anda. Biraz burayı keşfediyoruz. Bakalım etrafta neler var neler yok. Ama üzülüyorum ben üç gece olduğu için. Çok hızlı geçecek çünkü. Pıt diye bitiverecek. Neyse anın tadını çıkartalım ama.
Tam böyle yazlık havası var. Yani hani San Diego'dan geliyoruz sonuçta. San Diego'da da aslında böyle bir yazlık havası olan bir yer ama özellikle burası o kadar turistik ki yılda binlerce turist geliyor buraya. Çünkü ünlü Waikiki sahili burası. Nisan'ın sonunda bile turist kaynıyor. Sadece Amerikalı turistler değil, aynı zamanda Avrupa'dan ya da dünyanın başka yerlerinden gelen turistler de buraya akın ediyor. Şu anda hava da inanılmaz güzel. yirmi sekiz derece, tam ideal, ne aşırı sıcak ne aşırı soğuk.
Burası hep ama böyle. Hep sıcak oluyor.
Evet ama mesela yazın çok daha sıcak olabiliyor. Şu anda Nisan olduğu için biraz daha katlanabilir.
Evet aynen. Şu an bunaltıcı bir sıcak yok, evet.
Akşam da yirmi iki derece sadece. O yönden de çok iyi.
Evet. O çok şey zaten.
Yani böyle
Gündüzle gece arasında çok büyük fark olmaması güzel bir şey bayağı.
şu ağacın büyüklüğüne bakar mısın? Acayip dikkatimi çekti. Nasıl bir ağaç bu böyle? Çok garip bir ağaç. Ben hayatımda böyle bir ağaç görmedim. Şöyle geniş açı çekeyim hatta. İnanılmaz büyükmüş ya. Ne ağacı bu ki acaba? Biliyorsanız yazın yorumlara. İnanılmaz büyük bir ağaç. Şu anda telefonla çekiyorum. Profesyonel kameramız olsaydı çok daha iyi bir görüntü olabilirdi ama inanılmaz büyük bir ağaç. Şurada da bayağı polis arabası var. Herhalde karakol burası. Bir olay olmadıysa sıralanmışlar burada. Şurası da güzel bir otelmiş ya.
Oo, burası şey birazcık tuzlu bir otel belli.
Bayağı böyle tuzlu bir otel. Yani şu sahile ben bayıldım ya. Acayip düzenli. Yani mesela birazcık daha iç taraflar salaş kalıyor ama burası büyük ihtimal turistik bir yer olduğu için birazcık daha bu yolu iyi yapmışlar yani. Çünkü biz gelirken otobandan geldik. Bu kadar düzenli değildi.
E, oralar eski. Bu yol Tamamen Honolulu'nun Beverly Hills'i olmuş. Çok ünlü markalar var ve çok güzel yapmışlar.
Ha. Evet, hemen yanımızda Rolex var hatta. Koca tezgahta iki tane Rolex var. Yetiyor zaten. <laughs> Böyle bir yer yapmışlar. International Marketplace diye geçiyor. Aynı zamanda burada el yapımı oymalar mı deniyor? Heykeller mi?
Tiki's bunlar. Tiki's deniyor.
Evet, hatta Tikiz mi deniyor bunlara?
Bir evet öyle. Bildiğim kadarıyla öyle. Çok da fazla bir bilgim yok.
Hmm.
Bu arada Farmers Market varmış içeride.
Burada evet, bakabiliriz. Burada ukuleleler var.
Zaten Hawaii demek ukulele demek değil mi direkt?
Evet ya. Hadi gel şöyle kısaca bakalım şuraya. Öyle bir tane aslında Farmers Market burası. İçinde outlet'in. Şu anda kapanıyor galiba ama biz şimdi outlet gezmek için gelmedik buraya. O yüzden <laughs> çıkıyoruz sahile. Biz buraya bayağı hayran kaldık ya. Yani şu anda bir de tam atmosferi yansıtabiliyoruz mu bilmiyorum ama hava bulutlu falan. Çok güzel bir ortam var. Yani böyle insanın enerjisi artıyor. Bir de güneşli olduğunda bence çok daha güzel olacak. Ki bugün ilk günümüz, o güneşli günleri de göreceğiz bence.
Şu anda bence güneş olmaması iyi bir şey. Çünkü güneş olsa sanki çok daha sıcak olacakmış ve bunu alacakmışız gibi geliyor. O yüzden bulutlu olmasına seviniyorum birazcık. Yarın da böyle olacak. Cumartesi günü biraz daha böyle parçalı bulutlu. O zaman güneş yüzünü göreceğiz.
Waikiki sahilinin sonuna kadar yürüdük aslında içeriden. Şimdi buradan tekrar sahile, o kumsalın olduğu yere çıkıyoruz. Sokaklar bizi böyle bir mutlu ediyor yine. <laughs> Palmiyeler, yeşillik falan çok iyi.
<laughs> Evet ya, çok güzel her yer.
Burada da askeri müze varmış. Helikopter falan, tank var orada ama zaten benim işim de askeriyeyle olduğu için <laughs> bugün onu görmek istemiyorum. O yüzden sahile gideceğiz. Buranın ağaçları da bir garip ya. Ada olduğu için mi? Şu ağaç mesela sanki bizde vardı bunun küçüğü. <laughs> Böyle hani evlerde salonlara konulan bir ağaca benzemiyor mu bu?
Şeyde mi? Bornova'da evde var.
Evet ama hayır, e, sen onu görmedin.
Ha.
Eskiden vardı. Acaba o ağacı da büyütseydik bu şekilde olur muydu?
O bak büyüyünce böyle oluyormuş.
<laughs> Şu da mesela çok değişik. Ya bunu tabii büyük ihtimal biçtikleri için böyle şemsiye gibi olmuş ama harika. Hadi gel şuradan sahile çıkalım.
Çok güzeller.
Waikiki sahilinin diğer ucuna yürüdük. Bizim otel hatta şuradaydı. Böyle buranın arkasından yürüdük. Şimdi de böyle sahilden yürüyeceğiz. Şuranın da güzel yanı mesela dalga kıran görevi görüyor. Normalde okyanuslarda hep çok dalga vardı. Mesela San Diego'da şöyle deniz göremezsiniz. Okyanus diyelim. Baksanıza yani sanki Türkiye'deki Ege Denizi gibi ve kumun güzelliği. Çok güzel ya. Koca sahili şimdi tekrardan geri yürüdük ve şurada bir okyanusa girelim diyoruz odaya gitmeden önce.
Burada kaldığımız süre boyunca bu manzara sanırım hiç eskimeyecek.
Yeni güne uyandık. Şimdi çıkacağız otelden ve bugün dolu dolu bir gün geçireceğiz. Hatta İstanbul restoranına gideceğiz. Hawaii'deki Türk sahipleri. Onun hikayelerini dinlemek de çok istiyoruz. Oraya gideceğiz ama onun öncesinde bir kahvaltı yapalım. Daha sonrasında günü dolduralım. Gelin bir de size otelin lobisini göstereyim. Böyle bu giriş kısmı bayağı büyük bir lobisi var. Bir de aynı zamanda şurada şöyle bir corner pocket bölümü yapmışlar. Oyun alanı gibi aslında. Burada langırt var. Aynı zamanda bir tane bilardo var. Buradan soğuk içecek alabiliyorsunuz. Tabii parayla bu. Aynı zamanda şurada sabah kahve servisi oluyor. Kahve makinesi var. Saat altı ile dokuz buçuk arası, hatta aldık. Şu langırtı da üniversitedeyken ne oynardık ya. İyiyimdir ha langırtta. Kapışmak isterseniz. <laughs> Buradan böyle çıkıyoruz. Hatta direkt karşıda hayvanat bahçesi var. Ve insanlar sıra olmuş. Bugün cuma burada. Çocuklarını alan gelmiş hayvanat bahçesine. Şöyle. Büyük bir sıra var. Uzun bir sıra. Burada dikkatimizi çeken bir şey oldu. İnsanlar güne çok erken başlıyor. Bizde de öyle oldu. yedi buçukta uyandık. Sebebi de direkt Amerika'dan gelenler için üç saat fark var. En azından San Diego'dan gelenler için. Bir de diğer taraftan New York'tan falan gelenler için çok daha fazla saat farkı. O yüzden herhalde insanlar bir erken başlıyor güne jet lag oldukları için. Dün de hatta on bir buçuk gibi falan artık sokaklar boşalmaya başlamıştı. Biz on iki gibi falan uyuduk. Bugün sabah yedi buçukta uyandığımda burası doluydu bayağı. Şu anda da saat zaten dokuz buçuk. Karınlar acıktı. Hadi kahvaltıya.
Ben tabii ki buraya gelmeden önce internetten deli gibi mekan araştırması yaptım. Burası bayağı güzel puan almış. Çok da lezzetli duruyordu. Lilia Bakery diye bir yere geldik. Bakalım içeride şimdi güzel şeyler yiyeceğiz.
Chocolate cream puff please. And that's it.
Çok fena şeyler aldık.
Aldık ya. Bayağı güzel gözüküyor. Hatta göstereyim, gel bak. Neler aldık.
Gözümüz döndü. Çok acıktık bir de. Ya normalde oturup kahvaltı yapacaktık. Sonra vazgeçtik. Dedik böyle şeyler alalım.
Aynen.
Çünkü bunlar daha lezzetli gözüküyordu. Hot dog'un tadına bakacaksın.
Şunu tadalım mı? Bakalım nasıl.
Hadi bakalım.
Normal hot dog gibi ama biraz daha şekilli yapmışlar.
Şimdi bir de kahve alma düşüncemiz var. Kahvemizi alalım. Bunları da afiyetle yiyelim. Hot dog nasılmış?
Güzel gayet.
Şimdi şöyle bir şey yapma kararı aldık. Burada masa tutmuştuk zaten. Masamızın hazır olduğunu söylediler. Dedik başka bir yere gitmeyelim. Direkt burada kahvemizi içelim. Hem tatlılarımızı da rahat rahat yiyelim. O yüzden şimdi kahvelerimizi söyledik. Burada yiyeceğiz.
Şunu bölelim bakalım.
O böyle tatlılı bir şeymiş. Peynirli diye aldım ben onu ama. Şimdi de onu tatma zamanı of.
Ellerim de battı ama.
<laughs> Bayağı yoğun bir şey içindeki.
Mangolu bu.
Mangolu mu?
Hmm.
Ben onu cheddar peynirli sanıyordum. Tatlı mı çok?
Değil ama her yerim battı.
<laughs> Şimdi buranın ünlü mochi pie donatını deneyeceğiz. Ben bunu bayağı bir merak ediyordum. Yumoş yumoş şöyle çok güzel gözüküyor. Hmm. Karnımızı afiyetle doyurduk ama tabii ki çok geldi. Bir gözümüz döndüğü için çok almışız yine. Şimdi bunları bir otele bırakacağız. Ondan sonrasında günümüze devam edeceğiz.
Bugün güneşi yakaladık artık. Çok güzel bir güneş var. Havada birazcık sıcak. Dün o kadar söylendim. Hava bulutlu bulutlu diye. Bugün güneşli.
İstanbul restorana geldik.
Aynen, şimdi içeri gireceğiz. Sahipleriyle tanışacağız. Onlarla da bir video yapmak istiyoruz. Onu bir sonraki video olarak ayrı yayınlayacağız. Hadi içeri girelim o zaman. Onlarla bir tanışalım. İstanbul restorandan çıktık ve şimdi otele geldik. İnanılmazdı arkadaşlar. Yani mükemmeldi yemekler. Kesinlikle o videoyu izlemelisiniz. Bir sonraki video o olacak. Onun dışında Hawaii gezimize devam ediyoruz. Şimdi odaya geldik. Ecem duşa girdi. Sonra ben bir duşa gireceğim. Biraz dinleneceğiz. Ondan sonra tekrar dışarı atacağız kendimizi. İnanılmaz güzel bir hava var. Bugün güneş yüzü gördük. Arada bir bulutlandı, hatta bir ara az yağmur yağdı derken şu anda tekrar hava güneşli. Çok güzel bir hava var. Biz Hawaii'ye gerçekten bayıldık. Şimdi birazcık dinlenelim, duşumuzu alalım. Daha sonra dışarı çıkalım. Gün batımını izleyeceğiz yine. Sonrasında değişik yerlere gitmeyi planlıyoruz.
Odamızda biraz dinlendik, hazırlandık. Şimdi dışarıya çıktık.
Place your card right there. One last look. Two, two. Now watch, Vicky. Don't forget your card. I'll just mix it up and give it a quick shuffle, just like this. Now, do you remember what your card was? Awesome. Pull out your left hand. Perfect. Don't move. The King of Hearts. Was your card the King of Hearts? King of Hearts? It was not? What was your card? Six of Hearts? Check it out.
It's a magic show.
Şimdi Hula Grill diye bir yere geldik. Baya güzel. Hatta dün akşam Dukes'a gelmiştik. O da alt katta. Birazdan canlı müzik de başlayacak. İnanılmaz güzel bir manzarası var. Öğlen bayağı yemiştik sağlam İstanbul restoranda. O yüzden birazcık hafif yiyeceğiz. Ama şu anda çok tatlı bir manzaramız var. Canlı müziğin keyfini çıkartacağız. Ortam da bayağı tatlı.
Dukes'un canlı müziğinden yararlanacağız birazcık.
Evet. Alt Dukes diye bir restoran. Burası da Hula restoran. İkisi birbiriyle bitişik gibi.
Anladığım kadarıyla kardeş restoran. Aynı kişiye sahip galiba. İki farklı restoran.
Evet. Aynen. Şimdi harika bir manzara var.
Tam bir de okyanus kenarında.
Yani görüyorsunuz siz de. İnanılmaz palmiye ağaçları. Bir yandan okyanus. Süper. Burada böyle soslar varmış. Bu arada ekmek getirdiler. O çok güzel kokuyor ya. Böyle otlu ekmek gibi.
Evet, tam onu soracaktım.
İlginç.
Böyle sade ekmek değil gibi o, değil mi?
Evet. Şu sosla deneyin dedi. Bakalım nasılmış.
Yalnız o çileliymiş. Yanma.
Evet, acı az koyacağım. Merak ettim. Hmm. Gayet güzel. Bir de zeytinyağı varmış. Onu deneyelim. Güzel zeytinyağı.
Biz tabii öğlen çok sağlam yediğimiz için İstanbul restorandan burada böyle birazcık daha hafif bir şeyler söyleyelim dedik. Fish and chips söyledik. Yemeğimiz de geldi. Bu bize yetecektir zaten bu akşam için. Fiyatı da ne kadardı? yirmi beş dolardı galiba, değil mi?
Evet. Okyanus kenarına geldik. Az önce zaten şurada oturuyorduk. Çekmiştik hemen şu üst katta. Buranın güzelliği de insanlar böyle oturmuş. Tam böyle bir yazlık havası var. Böyle sahilde takılıyorlar. İçkilerini almışlar. Hava çok güzel. Yani böyle okyanus rüzgarı var birazcık ama üşütmüyor insanı. Gayet tatlı bir ortam var burada. İnsanın içini ısıtan. Son günümüze uyandık. Son günümüze uyandık demeyelim aslında. Yarın da var. Ama yarın öğlen gidiyoruz artık. Bugün Hawaii'deki hani son dolu dolu olan günümüz.
Bugün artık son. <laughs> Çok üzülüyorum.
Yani ama daha sabah erken.
Gitmek istemiyorum.
Daha tüm günümüz var. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Önce bir açılmamız lazım. Yine erken uyandık bu arada.
Erken uyanıyoruz ki günü kaçırmamak için. Çünkü yapacak bir sürü şey var.
Hı.
Yani yetişebildiğimiz kadarını, yapabildiğimiz kadarını yapıyoruz artık. Bugün de bakalım dolu dolu bir sürü bir şeyler yapmaya çalışacağız.
O zaman önce bir kahvaltı. Kahvaltıya geldik. Hilton'un altında, Hilton Otel'in altında Mac yirmi dört yedi diye bir mekanmış burası. Gayet güzel gözüküyor. Yani birazcık eskimsi, büyük ihtimal otel eski. Ama yemekler lezzetli gözüküyor. Acıktık da artık yemek istiyoruz. Bu arada tekrar iki tane menü olacak şekilde söyledik. Tek söyleseymiş yetermiş. Akıllanmıyoruz bir türlü. Yemekleri gösterelim size. Bu Ecem'in waffle'ı, tavuklu waffle. Bayağı büyükmüş ya. Bilseydik ikimiz bunu yerdik aslında, yeterdi. Burada benim yemek var. Patates var, yumurta var. Klasik kahvaltı. Bir de hindi bacon aldım. Yanında da böyle meyve tabağı geldi. Tabii ki bir de kahvemiz var. O Tesla'nın dükkanı varmış. Hadi girelim bir bakalım ne var içeride. Tesla'nın S modeli. Bayağı şık duruyor. S modelin içerisi bayağı güzel gözüküyor. Ekranı, direksiyonu.
Tertemiz yapmışlar arabayı valla. Şık dizayn. Ekstradan böyle bir sürü düğme yok. Tek ekran sadece. Tabii biz Bronco'yu beklediğimiz için ama yine de güzel araba.
Kahvaltımızı yaptık, karnımızı güzelce doyurduk. Ama açıkçası şöyle bir durum vardı. Şimdi ben yeni yerler denemeyi seviyorum. Bu da o yerlerden bir tanesiydi. Fotoğrafları çok güzel gözüküyordu. Hiç yorumlarına falan bakmadan direkt gittik. Biraz pahalıydı. Yani o fiyata göre yemeğin pek bir olayı yoktu açıkçası. Yapacak bir şey yok. Denemeden bilemeyiz sonuçta. Şimdi odaya çıkacağız. Bir üstümüzü başımızı değiştireceğiz. Ondan sonra bir yürüyüş yapmayı planlıyoruz. Biraz bu tarafları keşfedelim. Hep şehir merkezinde takıldık. Günümüze devam edeceğiz. Biz de pek bilmiyoruz ne yapacağımızı. Bir yürüyüşümüzü yapalım. Ondan sonrasında da bir şeyler buluruz yapacak.
Honolulu'yu bisikletle <laughs> keşfediyoruz.
Keşfediyoruz.
Biraz bisiklet sürdük ve nereye geldik ya? Hangi beach'ti burası?
Kahala Beach.
Evet, yaklaşık bir yirmi dakikadır bisiklet sürüyoruz. Bisikletleri kiraladık. Ne kadar kiralıyorsunuz? yirmi dolar normalde. Sigortada alırsanız yirmi beş dolar kişi başı. dört saat kadar kullanabiliyorsunuz. Bizim daha işte bir kırk dakika falan oldu. Biraz oyalandık. Kasklarımızı da taktık. <laughs> Geldik şimdi. Burası da güzel bir sahil gibi duruyor. Daha görmedik. Oraya gideceğiz.
Tabii ben bundan sonrasında daha başka bir yerlere daha gideriz diye düşünüyordum ama o kadar yorulduk ki.
Evet ya.
Muhtemelen buradan sonra geri döneceğiz artık. Bu kadar keşfedebildik.
Sen biraz daha yapıyordun ama ben kardiyo çok yapmıyordum.
Evet.
Bir bisiklet de bayağıdır kullanmadığımız için biraz yorulduk. Şimdi biraz burada dinleniriz. Daha zaten zamanımız var. Ondan sonra bisikletleri geri bırakacağız.
Bu arada yol çok güzeldi.
Evet, çok güzeldi.
İnanılmaz keyifliydi, evet.
Çok güzel evler vardı ya. İnanılmaz tatlı evler vardı harbiden. Burası bir de şöyle bir şey dikkatimi çekti. Evlerin çoğu boş. Bayağı milyon dolarlık evler ama hepsi boş. Büyük ihtimal çünkü insanlar burayı yazlık olarak kullanıyor.
Bir de dökülüyordu evler biraz.
Kimisi dökülüyordu.
Daha eskiydi. Yani tabii çok güzel olanlar da vardı.
Evet, kimisi de bayağı iyiydi. Bu arada arkada ne var? Ford Bronco. <laughs>
Evet ya, buna bakıp böyle direkt düşündüğüm şey şu oldu: bizim olsa ya keşke bu <laughs> diye.
Evet ya, çok güzel. Tabii eski model bu ama daha güzel, klasik.
Eskisi daha güzel işte.
O zaman hadi sahile gidelim. Şurada küçük ada var ya. O adayı dedim bizim ada ilan edelim.
Ecem ve Ömür Adası yapalım orayı.
<laughs> Aynen, gidelim oraya, çadırımızı kuralım. Tamam işte, mis gibi.
Bu rüzgarda da iyi söylenirim ben ha. <laughs> Çadırda.
<laughs> Bağımsızlığını ilan eden Ecem Ömür YouTuber diye bir de haberlere çıkarız.
<laughs>
Şu anda hafif yağmur bile yağıyor. Bilmiyorum gözüküyor mu ama ilginç ya, burada güneş varken devamlı yağmur yağabiliyor.
Evet.
Öyle bir olasılık var yani, ona denk geldik. İlginç olan diğer bir şey ise sokaklarda horoz dolu.
Ay evet, sabahları horoz sesiyle uyanıyoruz. <laughs> Güne başlıyoruz.
Evet ya.
Sokaklarda da bayağı yol kenarlarında tavuklar falan takılıyorlar öyle.
Evet yani bayağı bildiğim böyle normal buranın lokal kuşu gibi.
<laughs>
Öyle şey değil yani, birisine de ait değil, sokaklarda geziyorlar.
Belki harbiden lokal kuş.
Evet.
Buranın tavuk ve horoz lokal kuşudur.
Burada yalnız güzel okyanusa girilir. Dalga yok. Kesiyor dalgayı. Şu anda Girebilirdik aslında ama bende mayo yok. Ecem'de var. Dönünce gireriz diye düşünmüştüm çünkü ben. Artık öyle yapacağız. Ama güzelmiş burası ya. Bir de hava bayağı puslu. Böyle birazcık sisli bir hava var. Güneşli olsa çok daha güzel olur.
Ama güneşli olmaması aslında güzel çünkü bizim açımızdan bisiklet kullandığımız için çok yanardık. Böyle rezilimiz <laughs> çıkabilirdi bisiklette.
Evet, bulut güzel. Evet, az önce verdik bisikletleri. Bayağı yorulduk, terledik. Okyanusu atlamak istiyoruz şu soğuk suya. Tam da gözümüze gözümüze güneş geliyor.
Çok da yandık bir de çok feci bir güneş çıktı.
Evet ya.
Gözlükleri de otelde bırakmıştık. O yüzden böyle konuşuyoruz. Şimdi bir suya girip serinleyelim ama ya.
Aynen ya. Bir de ben bayağı dikkat etmeme rağmen iz kaldı burada.
Sen çok çabuk yanıyorsun.
Evet, çok çabuk yandım.
O kadar kremlendik ama birazcık oldu.
Olmadı ya, iz kaldı. Çok kötü.
Evet, iz kaldı.
Hadi girelim o zaman suya. Çok iyi geldi suya. Şu anda markete indim. Aşağıya, bizim otelin hemen altındayım. Şöyle bir durum var bu arada Honolulu ile ilgili. Burada restoran fiyatları hemen hemen Kaliforniya ile aynı. Ama markete girdiğinizde marketteki ürünler Kaliforniya'ya göre bile çok daha yüksek. Ki Kaliforniya'da mesela Amerika'da en pahalı eyaletlerden bir tanesi ama şimdi gireceğim zaten markete, göreceksiniz siz de. Bayağı bir fark var. Mesela şöyle bir suyu normalde Kaliforniya'da biz bir dolara alıyoruz. Hani maksimum alacağınız iki dolar ama gördüğünüz gibi burada altı dolar. Bira fiyatlarına baktığımızda Heineken'in fiyatı yirmi üç dolar. Normalde Kaliforniya'da, San Diego'da maksimum görebileceğiniz fiyat on yedidir. Onun dışında on üçe bile aldığımız oluyor. Bunlar tam Hawaii gömleği değil mi? Kit Kat var burada. bir doksan dokuz fiyatı. Normalde biz bunu bir dolar, hatta bazen elli sente aldığımız bile oluyor. Genelde bu tarz ürünler burada iki kat daha pahalı. Gördüğünüz gibi fiyatlar yüksek. Bunun da en büyük sebeplerinden bir tanesi burası ada olduğu için her yerden çok uzak. Yani San Diego'dan bile altı buçuk saat uçarak geliyorsunuz. O yüzden de bu tarz ürünlerin maliyeti yüksek oluyor. Burada da yüksek fiyata satılıyor. Burada otururken insan dışarıda kaçırdıklarına üzülüyor. Aşağıdayken de bu manzarayı kaçırdığına üzülüyor. Öyle bir Honolulu ikilemi yaşıyoruz. Harika bir manzara var. Güneş arada gidip geliyor. Bulutlar arada çekiliyor. Sonra tekrar geri geliyor. Duşumuzu aldık. Birazdan çıkacağız. Dışarıda bir şeyler yiyeceğiz. Aynı zamanda gün batımını izlemeyi planlıyoruz. Artık bu gece son gecemiz. Yarın dönüş yolu. Şimdi son bir gün batımını İzleyelim o zaman. Çok güzel bir gün batımı vardı ki hala devam ediyor. O yüzden balkonda yapmak istedik. Biraz da dinlendik. Bugün yorulmuşuz da bisikletten dolayı.
Evet ya, bisiklet çok yormuş bizi. Farkında olmadan böyle yorgunluğu sonradan çıktı.
Otelin altında böyle restoran, bar tarzı bir yer var. Oraya oturacağız, bir şeyler içeceğiz. Daha sonrasında da başka bir şeyler yaparız muhakkak.
Tabii tabii aynen.
<laughs>
Son gecemiz olduğu için böyle bir sürü şeyi sıkıştırmaya çalışıyoruz. Gitmek istediğimiz birkaç yer vardı. Bakalım hangi birine gidebileceğiz bilmiyoruz ama önce bir burada oturalım. Ondan sonrasında da bir şeyler yemek için başka bir yere geçeceğiz.
Aynen, canlı müzik de var şu anda. Tatlı bir ortam olacak bence.
Evet, kesinlikle.
Hadi o zaman.
<laughs>
Çok tatlı bir yermiş burası. Şimdi bir yiyecek bir şeyler söyledik. Acıkmışız da. Aynı zamanda canlı müzik var. Karşımızda okyanus. Okyanus şu anda çok gözükmüyor aslında ağaçlardan. Bir de gün battı. Ama onun dışında bayağı tatlı bir yer. Mekan çok tatlı.
Çok evet. Bir de otelin hemen altında oluşu da bizim için çok büyük bir avantaj oldu. Hemen inip buraya oturabildik. Birazcık bekledik ama şu an içerideyiz. Çok tatlı bir yermiş burası.
Evet, tavuk kanadı söyledik. Birazdan içeceklerimiz de gelecek. Bunun fiyatı on dokuz dolar burada. Bakalım tadı nasıl.
Normalde aklımızda iki mekan vardı. Oralara gitmek istiyorduk ama çok erken kapanıyormuş. Saatlerine de bakmamıştık. O yüzden ilk geldiğimiz yere geldik bugün de.
Dukes'a geldik. Perşembe günü buraya gelmiştik. Burası bayağı hoşumuza gitti. Hatta şu anda canlı müzik de başladı. Çok güzel bir masa bulduk. Zaten görüyorsunuz okyanus hemen yanımızda. İnanılmaz güzel. Bir şeyler daha atıştıracağız burada. Ondan sonra biz de günü erken sonlandıracağız. Zaten yarın da yolculuk var. Şimdi birazcık buranın keyfini çıkartalım.
Şu güzel manzaraya bugün artık veda ediyoruz.
Evet, çıkıyoruz şimdi. Bir hızlı kahvaltı yapacağız. Oradan da uçağa yetişmemiz gerekiyor. Bu otelden çok memnun kaldık. Özellikle manzarası bayağı güzeldi. Odaları her ne kadar biraz eski gibi olsa da manzara ve konumu harikaydı.
Kesinlikle. Her yere çok yakın. Çok keyif aldık biz burada kaldığımız süre boyunca.
Şimdi havalanına geldik. Artık San Diego'ya gidiyoruz. Orada çok güzel bir kahvaltı yaptık. Sunrise Shack diye bir yere gittik. Orada güzel bir kahve. Aynı zamanda kasede hafif bir şeyler yedik. Tabii adanın birçok yeri var. Her yeri gezme fırsatımız olmadı. Biraz daha Waikiki çevresini keşfedelim istedik. Bir dahakine artık adanın diğer taraflarını gezeriz.
Sadece Waikiki'de takılabildik. Sadece oraları gezdik, gördük. Ama Hawaii kesinlikle bağımlılık yapıyor. Bu çok doğru. Buraya tekrar gelmeyi planlıyoruz. Bir sonraki gelişimizde de adanın diğer taraflarını keşfedeceğiz <laughs> umarım. Bizim için çok tatlı, çok keyifli bir tatil oldu. Kısa ama dolu dolu geçirdik her günümüzü.
Umarım bu videoyu izleyip de oralarda olmak isteyen herkes bir gün oralara gider.
Çok güzeldi. Şimdi artık eve dönüş vakti. Bizden bu haftalık bu kadar diyelim o zaman. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bay bay.